Hoş geldiniz. Bu özel incelememizde Kasım iki bin yirmi beşin siz sevgili Akrep Burcu kadınları için ne anlama geldiğini e, biraz derinlemesine konuşacağız. Elimizdeki verilere baktığımızda özellikle para, ilişkiler ve kariyer alanlarında bayağı önemli dönemeçler görünüyor. Bu ay sizin için hem aydınlatıcı hem de şey, dönüştürücü bir potansiyel taşıyor gibi.
Evet, gökyüzü Kasım ayında Akrep Burcu için gerçekten çok hareketli, çok dikkat çekici bir tablo çiziyor. Sadece doğum gününüzü kutlamakla kalmayacak, aynı zamanda finansal dengelerinizi, ortaklıklarınızı, hatta yani kendinize verdiğiniz değeri bile yeniden tanımlayacak gezegen etkileşimleri var.
Hı hı.
Ama tabii unutmayalım, her yoğun enerji beraberinde e, dikkatli yönetilmesi gereken dinamikleri de getirir. Yaptığımız analizler fırsatların yanında bazı potansiyel hani tuzaklara da işaret ediyor açıkçası.
İşte tam da bu yüzden buradayız zaten. Bu önemli ayın katmanlarını birlikte açacağız. Fırsatları nasıl değerlendirebilirsiniz, nelere dikkat etmeniz gerekir? Bunları anlamanıza yardımcı olmaya çalışacağız. Bu derinlemesine analizlere devam edebilmemiz için başlamadan ufak bir hatırlatma yapayım. Kanalımıza abone olursanız bu tür detaylı rehberleri kaçırmamış olursunuz. Şimdi Kasım ayının genel temasına baktığımızda sanki böyle yüzeysel veya geçici kazançlardan ziyade daha kalıcı, daha anlamlı zenginlik stratejileri ön planda gibi, değil mi?
Kesinlikle.
Güneş sizin burcunuzda parlarken size doğal bir çekim gücü veriyor, hedeflerinize ulaşma konusunda ekstra bir motivasyon sağlıyor. Para bu ay sizin için sadece bir araç değil de sanki bir güç ve özdeğer sembolüne dönüşebilir gibi.
Düşüncenizin, kurduğunuz sağlam ilişkilerin ve o meşhur akrep sezgilerinizin, evet, somut sonuçlarını görmeye başlayacağınız bir döneme işaret ediyor bu. Bu süreç, parayla kurduğunuz ilişkiyi, kime güvendiğinizi, finansal hedeflerinizi kökten sorgulamanızı gerektirebilir. Bir nevi finansal yeniden doğuş ya da en azından yeniden yapılandırma ayı diyebiliriz yani.
O zaman bu dönüşüm yolculuğunun ilk önemli durağıyla başlayalım mı? yedi Kasım civarı Venüs sizin burcunuza geçiyor. Bu genellikle harika bir haberdir, değil mi? Venüs güzellik, aşk, para gezegeni.
Evet evet.
Akrep'teyken ise bu temalar daha derin, daha tutkulu, daha yoğun bir hal alıyor. Finansal hayata yansıması nasıl olur peki? Belki de artık size hak ettiğiniz değeri vermeyen finansal durumlara, anlaşmalara yeter artık deme zamanı gelmiştir. Ne dersiniz?
Kesinlikle öyle. Venüs Akrep'teyken yüzeyselliğe hiç tahammül yoktur. Bu konum inanılmaz bir finansal sezgi gücü verebilir. Analizlerimiz gösteriyor ki hangi yatırımın potansiyel taşıdığını, hangi anlaşmanın altında yatan riskleri olduğunu adeta böyle hissetme yeteneğiniz artacak.
Vay canına.
Ama burada kritik bir nokta var. Venüs burcunuza girerken yaklaşık sekiz Kasım civarı karşıt burcunuzdaki o sürprizler gezegeni Uranüs'le gerilimli bir açı yapacak.
Eyvah, bu ne demek şimdi?
Bu şu demek, ani ve beklenmedik finansal haberler. Bu Belki uzun zamandır beklenen bir miras haberi olabilir ya da unutulmuş bir alacağın tahsili gibi olumlu bir gelişme olabilir ama aynı zamanda hiç hesapta olmayan büyük bir masraf veya bir yatırımın değerinde ani bir dalgalanma da olabilir. Sakin kalmak, ani tepkilerden kaçınmak çok önemli olacak.
Anladım.
Uranüs faktörü, Venüs'ün getirdiği o güçlü sezgiyi test edebilir yani. Dikkatli olmak lazım.
Yani hem güçlü bir çekim yasası işliyor, para mıknatısı gibi olacağız belki, hem de beklenmedik olaylara karşı gardımızı almamız gerekiyor. Peki ya harcama eğilimi? Venüs buradayken kendimizi şımartmak istemez miyiz? Biraz alışveriş falan.
İstek artabilir, evet doğru. Ancak Venüs Akrep'teki harcamalar genellikle anlık heveslerden ziyade daha çok güç, statü veya derin bir tatmin sağlayan şeylere yönelir. Kaynaklar diyor ki bu dönemde yapılan harcamalar daha çok uzun vadeli yatırımlar şeklinde olabilir. Belki mesleki bir eğitim, kalıcı bir sanat eseri, değerli bir antika veya gayrimenkul gibi.
Hmm, mantıklı.
İlişkiler boyutuna baktığımızda da para ve sevgi konuları iyice iç içe geçiyor. Ortak finansal hedefler, mal paylaşımları, eş veya partnerle ortak bütçe yönetimi gibi konular daha fazla gündeme gelebilir. Ve burada da derinlemesine konuşmalar gerekir. Samimi ama net.
Bu arada Güneş ve Venüs sizin burcunuzdayken karizmanızın ve ikna kabiliyetinizin zirvede olacağını da unutmayalım. Belki de o uzun zamandır ertelediğiniz maaş zammı veya terfi konuşmasını yapmak için gökyüzü size göz kırpıyordur. Cesaretinizi toplamak için iyi bir zaman olabilir sanki.
Bu potansiyeli kullanmak akıllıca olabilir tabii ama zamanlamayı iyi ayarlamak gerek. Özellikle Merkür gerilemesini de hesaba katarsak ona birazdan geleceğiz. Venüs'ün Akrep'teki gücü parayla olan ilişkiyi bir tabu veya korku kaynağı olmaktan çıkarıp bilinçli yönetilen bir güce dönüştürme fırsatı sunuyor. Gizli kalmış, belki de küçümsediğiniz yeteneklerinizden para kazanma yolları keşfedebilirsiniz. İşte araştırma, derin analiz, psikoloji, finansal strateji gibi alanlarda doğal bir yeteneğiniz varsa bu dönemde bu yetenekler paraya dönüşebilir.
Çok iyi.
Bu gizli potansiyelleri ve Venüs'ün sizin haritanızdaki spesifik etkilerini daha detaylı anlamak isterseniz, biliyorsunuz ücretsiz kişiye özel burç analizi için videonun açıklama kısmında bulunan Instagram hesabımıza mesaj atabilirsiniz.
Harika bir hatırlatma. Şimdi de ayın hemen başına beş Kasım civarına gidelim. Karşıt burcunuz olan Boğa'da bir dolunay gerçekleşiyor. Dolunaylar genelde bir şeylerin doruk noktasına ulaştığı, aydınlandığı zamanlardır ya.
Evet, evet.
Bu dolunay sizin hangi alanınızı aydınlatıyor?
Bu dolunay doğrudan sizin yedinci evinizi, yani ikili ilişkiler, evlilik, ortaklıklar ve hatta açık düşmanlıklar alanınızı aydınlatıyor. Dolunaylar tamamlanma ve farkındalık enerjisi taşır biliyorsunuz.
Hı hı.
Sizin tam karşıt burcunuz olan ve istikrar, güvence, maddi değerler ve kaynaklarla ilişkilendirilen Boğa'da gerçekleştiği için bu dolunay spot ışığını benden alıp biz kavramına çeviriyor. Özellikle partnerinizle veya iş ortağınızla aranızdaki finansal dengeyi, kaynak paylaşımını
ve ortak değerleri masaya yatırmanızı gerektirecek bir enerji bu.
Yani kim ne kadar kazanıyor, ortak birikimlerimiz ne durumda, gelecek için finansal hedeflerimiz uyumlu mu gibi potansiyel olarak hassas soruların gündeme gelmesi kaçınılmaz olabilir. Belki de o halının altına süpürülen finansal gerçeklerle yüzleşme zamanıdır, öyle mi?
Aynen öyle. Eğer finansal konularda belirsizlikler veya konuşulmaktan kaçınılan noktalar varsa, bu dolunay bunları su yüzüne çıkarabilir. Bu ilk başta bir gerginlik yaratabilir tabii çünkü boğa somut sonuçlar ve netlik isterken, akrep daha çok derinlerde yatan duygusal dinamiklere odaklanabilir.
Doğru.
Ancak bu bir kriz olmak zorunda değil. Aksine ilişkiyi veya ortaklığı daha sağlam bir zemine oturtmak için gerekli olan bir arınma ve netleşme fırsatı olarak görülebilir. Şeffaflık burada anahtar kelime. Bazı ilişkiler için bu yüzleşme ortaklığın bitirilmesi veya yeniden yapılandırılması kararını getirir. Yeni ve daha dengeli bir ortaklığa adım atmak da mümkün. Arkadaşlarla olan borç alacak gibi maddi ilişkilerde de hesapların netleşmesi gerekir.
Peki bu yüzleşmelerde nasıl bir tavır sergilemek daha yapıcı olur? Akrep'in o meşhur ya hep ya hiç tavrı burada işe yarar mı? Yoksa biraz daha sakin mi kalmalı?
Şöyle söyleyeyim, Boğa burcu doğası gereği ani ve radikal değişikliklerden ziyade istikrarlı ve güvenli çözümleri tercih eder. Dolayısıyla akrebin o tutkulu ve bazen keskin tavrı yerine daha sabırlı, yapıcı ve uzlaşmacı bir yaklaşım benimsemek daha faydalı olacak. Bu dolunay zamanı alınan kararların etkisinin önümüzdeki altı aya yayılabileceğini unutmamak gerek. Aceleci davranmak yerine durumu sakince analiz edip uzun vadeli çözümler üretmek önemli.
Anladım. Bu arada bu analizler size yol gösteriyorsa ve faydalı buluyorsanız videoyu beğenerek ve yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Geri bildirimleriniz bizim için gerçekten çok değerli. Ve geldik astrolojiyle ilgilensin ilgilenmesin herkesin adını bildiği, hatta biraz tırstığı o meşhur döneme. on Kasım ile yirmi dokuz Kasım arasında Merkür gerilemesi, yani retro yaşanacak. Bu sizin için neden çift katmanlı etkili demiştiniz?
Çünkü bu gerileme iki farklı burçta ve sizin için önemli iki farklı alanı etkileyerek gerçekleşecek. İlk olarak on on dokuz Kasım tarihleri arasında Merkür Yay burcunda gerileyecek. Yay sizin ikinci eviniz. Yani kişisel kazançlarınız, maaşınız, bütçeniz, harcamalarınız ve özdeğer duygunuzla ilgili alan.
Hmm, para evi yani.
Tam olarak. Bu ne demek? Bu dönemde beklediğiniz ödemeler gecikebilir, maaşınızda veya faturalarda hatalar olabilir. Bütçenizde beklenmedik sapmalar yaşanabilir. Online alışverişlerde, bankacılık işlemlerinde ekstra dikkatli olmak gerekebilir.
Yay burcunun o iyimser ve bazen nasılsa hallolur tavrı da bu dönemde yanıltıcı olabilir mi?
Yani bu fırsat kaçmaz denen bir yatırım aslında bir tuzak olabilir mi mesela?
Kesinlikle. Yayın abartılı iyimserliği, Merkür gerilerken finansal kararlarda yanlış adımlar atılmasına neden olabilir. Büyük finansal riskler almak, aceleyle borca girmek veya büyük vurgun vadeden tekliflere inanmak için kesinlikle uygun bir zaman değil. Yapılacak en akıllıca şey bu dönemde mevcut bütçeyi dikkatlice gözden geçirmek, gereksiz harcamaları kısmak ve yeni finansal taahhütlerden kaçınmak. Revizyon ve düzenleme zamanı.
Anlaşıldı. Sonra on dokuz Kasım'dan yirmi dokuz Kasım'a kadar Merkür gerileyerek sizin burcunuza, Akrep'e geri dönüyor. İşte bu ne anlama geliyor peki?
Bu gerilemenin etkisinin doğrudan sizin kimliğinize, kendinizi ifade edişinize, imajınıza ve kişisel girişimlerinize yönelmesi demek. Ama aynı zamanda geçmişe dönük bir revizyon ve düzeltme fırsatı da sunuyor. Şöyle ki, geçmişte başvurduğunuz ama sonuç alamadığınız bir işten haber gelebilir, eski bir borcu daha uygun koşullarla yapılandırma imkanı bulabilirsiniz ya da tamamen unuttuğunuz bir alacağınızı tahsil edebilirsiniz. Yani geçmişte yapılan hataları, özellikle iletişim veya anlaşmalardaki pürüzleri düzeltmek için bir şans.
Yani aslında bu dönem tamamen durmak yerine yavaşlayıp geçmişi temizlemek ve geleceğe daha sağlam hazırlanmak için bir hediye gibi de görülebilir mi? Belki de o eski defterleri karıştırmanın tam zamanıdır, ne dersiniz?
Sözleşme imzalamak, yeni bir işe başlamak, önemli bir sunum yapmak veya pahalı elektronik aletler almak için gerilemenin bitmesini, yani yirmi dokuz Kasım sonrasını beklemek daha sağlıklı olabilir. Çok önemli bir detay. Tüm anlaşmaları, özellikle finansal belgeleri, sigorta poliçelerini, kredi sözleşmelerini kelimesi kelimesine, hatta o okunması zor küçük puntoları büyüteçle okumak gerekebilir. Şaka yapmıyorum. İletişimde yanlış anlaşılmalara da çok açık bir dönem olabilir. Bu yüzden önemli konuşmaları yazılı olarak teyit etmekte fayda var.
Not aldık.
Bu Merkür gerilemesi dönemini kişisel haritanızda en verimli şekilde nasıl değerlendirebileceğinize dair özel ipuçları almak isterseniz, ücretsiz analiz için videonun açıklama kısmındaki Instagram hesabımıza danışabilirsiniz. Orada daha kişisel bilgiler verebilir.
Bu da önemli bir uyarıydı ve tabii kanalımıza abone olarak bu tür astrolojik olaylar ve onların etkileri hakkında güncel bilgilere ve analizlere kolayca ulaşabilirsiniz. Önceden bilmek, hazırlıklı olmak demek. Peki tüm bu finansal ve ilişkisel dinamikler arasında kariyer ne durumda? Kasım ayında iş hayatında neler beklemeli akrep kadını? Pasif kalmak pek size göre değil sonuçta.
Kesinlikle pasif kalmayacaksınız. Güneş ve özellikle yedi Kasım'dan sonra Venüs sizin burcunuzdayken İş ortamında doğal bir karizma ve çekicilikle parlarsınız. İkna kabiliyetiniz, stratejik düşünme yeteneğiniz ve derinlemesine analiz yapma gücünüz dikkat çekebilir. Toplantılarda, sunumlarda veya önemli görüşmelerde çok etkin olabilirsiniz.
Ama Merkür gerilemesi burada da bir fren etkisi yaratmaz mı? Yani yeni iş teklifleri, terfi konuşmaları için uygun bir zaman mı bu?
İşte burada stratejik olmak gerekiyor. Merkür gerilemesi, yani on yirmi dokuz Kasım arası yeni bir işe başlamak veya büyük bir kariyer adımı atmak için ideal bir zaman değil maalesef. İletişim sorunları, yanlış anlaşılmalar veya sonradan ortaya çıkabilecek pürüzler olası. Bu yüzden enerjinizi yeni bir başlangıç yapmak yerine mevcut konumunuzu güçlendirmeye, yarım kalmış projeleri tamamlamaya veya rafa kaldırdığınız bir işi parlatmaya yöneltmek daha akıllıca olabilir. Gerileme sonrası yapacağınız zam veya terfi konuşması için bu dönemi bir hazırlık süreci olarak kullanabilirsiniz.
Anladım. Yani sabır ve strateji yine ön planda. Akrebin en güçlü silahları devrede.
Aynen öyle. Özellikle on dokuz Kasım'dan sonra Merkür sizin burcunuza döndüğünde geçmişte yaptığınız başarılı işler, tamamladığınız projeler veya eski bağlantılarınız tekrar gündeme gelerek size maddi veya manevi bir kazanç sağlayabilir. Eski bir müşteriden yeni bir iş teklifi alabilir, eski bir patronunuzun referansıyla yeni bir kapı açılabilir. Yani geçmiş emeklerinin meyvelerini toplama potansiyeli var.
Hmm.
Acele kararlar, örneğin anlık bir öfkeyle verilen istifa veya yeterince araştırılmadan girilen yeni bir iş ortaklığı ay sonunda pişmanlık getirebilir. Dikkat!
Peki bu dönemde enerjiyi nereye odaklamak en verimli olur o zaman?
Yeni gelir modelleri araştırmak, pasif gelir yaratma yolları üzerine düşünmek, kafa patlatmak, mevcut yeteneklerinizi nasıl farklı şekillerde paraya dönüştürebileceğinizi planlamak için harika bir zaman. Belki uzun zamandır ilgilendiğiniz bir hobi, ek bir gelir kaynağına dönüşebilir mi? İşte bunun fizibilitesini araştırmak için uygun bir dönem. Ayrıca network yani sosyal ağınızı gözden geçirmek de önemli. Arkadaşlık ilişkileri finansal network'ün bir parçası olabilir. Bir arkadaşınızdan alacağınız bir tavsiye, sizi tanıştıracağı yeni bir kişi size ummadığınız bir kariyer veya iş fırsatı sunabilir.
Ama Venüs Akrep'teyken güven meselesi de çok önemliydi sanırım, değil mi? Hani iş yapacağımız kişileri seçerken nelere dikkat etmeli?
Çok doğru bir nokta. Venüs akrepteyken ilişkilerde derinlik ve güven esastır. Bu iş ortaklıkları ve profesyonel ilişkiler için de geçerli. Sadece parlak fikirlere veya cazip tekliflere değil, birlikte çalışacağınız veya iş yapacağınız kişilerin karakterine, dürüstlüğüne ve niyetine de odaklanmalısınız. Burada yine o meşhur akrep sezgileriniz devreye giriyor. Bir işte veya bir kişide yanlış hissettiğiniz bir şeyler varsa bu hissi mutlaka ciddiye alın. Mantığınızı kullanın ama sezgilerinize de kulak verin. Parasal konularda duygusal kararlar yerine analitik ve stratejik düşünmek size her zaman avantaj sağlayacak.
Harika.
Sezgilerinizin kariyerinizdeki ve finansal kararlarınızdaki rolünü daha iyi anlamak Bu gücü nasıl daha bilinçli kullanabileceğinizi keşfetmek için, yine hatırlatalım, ücretsiz kişiye özel burç analizi için videonun açıklama kısmındaki Instagram hesabımıza başvurabilirsiniz. Bu sizin en değerli varlıklarınızdan biri gerçekten.
Harika bir özet oldu bu kısımda. Şimdi isterseniz toparlayalım. Sevgili Akrep kadını, size sesleniyorum doğrudan. Kasım iki bin yirmi beş sizin için finansal anlamda gerçek bir yeniden doğuş, bir dönüşüm ayı olma potansiyeli taşıyor. Anahtar kelime burada gerçekten dönüşüm. Belki de parayla kurduğunuz biraz korku veya endişe temelli ilişkiyi geride bırakıp onu bilinçli bir şekilde yönetme gücünü tam anlamıyla elinize alıyorsunuz. Direksiyona geçme zamanı.
Elimizdeki tüm veriler, tüm analizler şunu gösteriyor. Ay boyunca sezgileriniz en önemli rehberiniz olacak. Bir anlaşma, bir teklif veya bir kişi size içten içe yanlış hissettiriyorsa, dışarıdan ne kadar parlak görünürse görünsün, mesafeli durmakta fayda var. Merkür gerilemesini bir engel olarak değil, durup düşünmek, planları gözden geçirmek, geçmişteki pürüzleri düzeltmek ve geleceğe daha sağlam adımlarla hazırlanmak için bir fırsat olarak karşılaşabileceğiniz gecikmeler veya beklenmedik masraflar can sıkıcı olabilir, evet, ama bunlar belki de sizi daha dikkatli bir bütçe yönetimine veya daha sağlam planlar yapmaya iten evrenin küçük uyarılarıdır, kim bilir.
Çok güzel bir bakış açısı. Boğa dolunayı sırasında partnerinizle veya ortağınızla yapacağınız finansal konuşmalarda dürüstlük ve şeffaflık çok önemli olacak dedik. Venüs'ün burcunuzdaki gücünü kullanarak parayı ve bereketi kendinize çekin. Unutmayın, bu sadece çok çalışmakla değil, kendinize verdiğiniz değerle de yakından ilgili. Siz kendi değerinizin farkına vardıkça ve bunu yansıttıkça, evren de size bu değeri maddi olarak geri yansıtma eğiliminde olacaktır. Bu çok önemli.
Kesinlikle.
Bu özdeğer ve para arasındaki karmaşık ilişkinin sizin kişisel haritanızda nasıl işlediğini, hangi dinamiklerin etkili olduğunu daha derinlemesine merak ediyorsanız, son bir kez daha hatırlatalım. Ücretsiz kişiye özel analiz için videonun açıklama kısmındaki Instagram hesabımıza yazmaktan çekinmeyin. Bu gerçekten çok kişisel ve güçlü bir bağlantı. Bu ay küçük anlık kazançların peşinde koşmak yerine daha büyük, kalıcı ve stratejik adımlar atma zamanı. Tasarruf yapmak, mevcut borçları yapılandırmak ve özellikle ayın sonlarına doğru Merkür'ün de düzelmesiyle birlikte iki bin yirmi altı yılı için sağlam finansal temeller atmak ve planlar yapmak için harika bir dönemdesiniz. İçinizdeki o derin gücün farkına varın ve onu finansal hedeflerinize ulaşmak için kullanın.
Evet, bu detaylı analizimiz gösteriyor ki Kasım ayı sadece bir başlangıç. Gerçek finansal potansiyeliniz ve dönüşümünüz bu ay atacağınız bilinçli, stratejik ve tabii ki sezgisel adımlarla şekillenecek. Bu ay ektiğiniz tohumlar önümüzdeki yılın bereketli hasadını belirleyebilir.
Peki, tüm bu potansiyeller ışığında size son bir soru bırakalım. Bu ay parayla olan ilişkinizde dönüştürmek istediğiniz ilk şey ne olacak? Belki bir harcama alışkanlığı, Belki yatırımlara karşı duyduğunuz bir korku, belki de hak ettiğiniz parayı istemekten çekinme hali. İşte bu soruyu zihninizde döndürerek Kasım ayına güçlü bir adım atabilirsiniz. Bu derinlemesine yolculukta bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.